Tamam mıyız fotoğraflar? Biraz bu tarafa doğru rica edebilir miyim acaba? Çok yoğun buldunuz çünkü. Evet, iyi akşamlar, hayırlı olsun diyelim.
İyi akşamlar. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Öncelikle siz neler söyleyeceksiniz? Hocanız destek olmak için, izlemek için gelmiş.
Geldi ve çok mutluyum. Ben e, hocamla konuşurken dedim ki senin bu filmde iki tane kardeşin oynuyor. Bir tanesi Deniz Erdoğan, bir tanesi de ben. Yanımda olursan çok mutlu olurum dedim ve kendisi şu anda burada, çok mutluyum.
Eyvallah. Canım benim. Ben de büyük bir gurur yaşıyorum çünkü aslında üç tane kardeşim var. Filmi seyretmediğim için belki daha da çoktur da.
Belki de aynen.
Bir de Hakan var, Keçe var yönetmen. O da ilk Vizyon T V'de ikimizde çalıştı.
Evet.
Sonradan çok başarılı bir yönetmen oldu. Vallahi mesleğin bu evresi çok güzel ya. Çıraklar yapıyorlar, sen seyrediyorsun. Çok tatlı. Abimle de geldik. Ailecek olaya ağırlık verdik yani.
Mustafa Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
E, Keçe ile birlikte çalışmıştık. Anadolu Ateşi'nin ilk reklam filmlerini çalışmıştı. Umur Turaga ile birlikte. E, iki kardeşim de filmde. O yüzden ben de heyecanlıyım. Destek olmaya geldim.
Dilberay'ın e, Dilberay'ı canlandırıyor. Hikayesiyle ilgili siz neler söyleyeceksiniz Dilberay'la ilgili?
Onu onlar daha iyi biliyor.
Evet, biz, ben şahsen tanışma onuruna da erişmiştim. Beynelmileli yapmıştık B K M ile. Sırrı'nın yönettiği, yazdığı. Ee, müthiş bir insandı gerçekten. Yani benzeri olmayan biriydi. Ya ben de o günlerde çok da uzun olmayan bir süreçte onun hayatını yapılan filmde böyle bir gala olacağını düşünmüyorsun çünkü çok erken yitirdiğimiz insanlardan biri. Ama çok da merak ediyorum doğrusu hayatının detaylarını. O yüzden çok doğru seçilmiş bir proje, doğru seçilmiş oyuncular.
Teşekkür ederiz efendim.
Peki siz neler yapıyorsunuz Yılmaz Bey? Hiç göremiyoruz sizi bu aralar.
Ben köyde tarım. <laughs> Biz de hazırlanıyoruz. Ağustos, Eylül'de başlayacağız organize işlere.
Devam.
sekiz bölüm dizi olarak yapacağız bu sefer organize işleri.
Hayırlı olsun. Peki kadro belli mi?
Bunu da ilk defa burada açıklıyorum.
Kimler olacak?
İşte yazıyorum. Yazınca belli olacak. Eski ekipten de var, yeniler de olacak. Ama bitireyim, ondan sonra açıklarız.
Hayırlısı olsun diyelim.
Eyvallah.
Yazın köyde de bir yangın yaşandı ama.
Köyde.
Evet, her yerde, evet, evet, evet.
Yanan sönüyor galiba.
Çok, evet, inşallah. Yani bu yaz için kaygılıydım ama böyle bir yağışlı bir yıl oldu. İnşallah bu yaz aynı şey olmaz inşallah.
İlk defa kar yağdı.
Evet. Zaten bir öyle bir öyle biz anlamadık. İyice manyaklaştık böyle. Hadi görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.